Evet değerli dostlar, hoş geldiniz. 9 Mart Perşembe günü UEFA Uluslar Ligi ve Konferans Ligi analizlerimizle karşınızdayız. 8 tane maçımız olacak sevgili dostlar. Güzel maçlar seçmeye çalıştık. Temsilcilerimizin maçları var. 3 tane temsilcimiz var. 3'ünün de maçını aldık. Değerlendireceğiz. Beklentilerimizi söyleyeceğiz ve umuyorum ki güzel, kazançlı bir video olacak hepimiz için. Şimdi arkadaşlar, Salı ve çarşamba videolarında bahsettiğim gibi Avrupa maçları bir tık daha riskli maçlar. Neden? Her sonuç çıkabiliyor burada. Mesela az önce izliyordum videoyu çekmeden önce. Lazio Alkmaar mücadelesi vardı. Lazio öne geçti. Klasik oyununa döndü. Deplasman geldi. 2 tane attı. Maçı bitirdi değerli dostlar. Her sonuç çıkabiliyor burada. Tabi burada Lazio %100 banko kesin değildi ama beklenti Lazio yönündeydi. Öyle sıkıntılar çıkabiliyor Avrupa maçlarında. O yüzden mislerimize dikkat ediyoruz. Her ne olursa olsun. Normal liglerde örnek veriyorum 100 lira oynuyorsak bunlar da 50 lira 60 lira oynamaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum ben şahsen. Hemen analizlerimize başlayalım. Ama yapmamız gereken hatırlatmalar var biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube bizden beğeni istiyor. Çektiğimiz videolar için beğeni yaparsak bizi üst sıralarda tutuyor. Belli bir sayıda olan ailemiz daha fazla bize abone olmayan insanlara ulaşıyor. Böylelikle abone sayımız artıyor. Kitlemiz daha genişliyor. Biz de büyük bir aile olmuş oluyoruz. O yüzden lütfen videolara beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Vereceğimiz bu 8 tane maçta size en çok banko gelen ya da gelme ihtimalini çok yüksek gördüğünüz maçları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan diğer arkadaşlarımız da faydalanabilir diyoruz. Abone değilseniz kanalımıza da abone olursanız hemen analizlere başlayalım. Başlamadan önce hemen like'ları alalım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hemen ilk maçımla başlıyorum. Saat 20.45 seansında oynanacak maçlar. Roma Sociedad mücadelesi. Şimdi ev sahibi Roma her ne kadar sıkıcı, mesela Roma'nın oynamış olduğu oyunu her ne kadar sıkıcı da bulsak, Mourinho'nun taktiğini çağ dışı diye de nitelendirsek belli bir sistemle oynuyor, belli bir kalıpla oynuyor ve şu an bu sistemi kusursuz bir şekilde yerine getirdiklerini görüyoruz arkadaşlar. Son lig maçında da Juventus'u yendiler. Özellikle kendi evlerinde kolay gol yemeyen bir Roma'dan bahsediyoruz burada. Kaldı ki bugün ligin son şampiyonu Yani bugün oynadığı kupada, turnuvada bu ligin son şampiyonu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Roma bu kupanın kazananı konumunda şu an. Sociedad da bu sezon ligde iyi yerlere geldi gerçekten. İyi işlere imza atıyor. Sezon başındaki performansından biraz uzak kalmış durumdalar. Oynadığı son 6 maçta sadece bir galibiyet çıkarabildiler. Ama deplasmanlarda biraz daha tehlikeli bir takım olduklarını aktarayım burada. Roma, şimdi Sociedad'ın Roma deplasmanında <clears throat> çok avantajlı bir skor almak için mücadele edecek. Yani beraberlik olabilir, 0-0 olabilir, 1-1 olabilir. Burada Sociedad avantajlı bir skor almak için mücadele edecek. Fakat Roma'nın evindeki müthiş galibiyet serisi bunu yani zaten takip ediyorsanız iddaada falan da her hafta Roma'nın evindeki o galibiyet serisini biliyorsunuz arkadaşlar. Çok da güçlü oynuyorlar evlerinde gerçekten. O sistemi tamamıyla hem kendi takımına hem de uyguladıkları sistemi rakip takıma kabul ettirebilen bir Roma'dan bahsediyorum. Az gol çıkmasını bekliyorum. 1-0, 2-0 Roma galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. İdeal tercihim benim burada 2.5 alt 1.40 oranıyla. Daha böyle yüksek oranlı sistem kuponları için ne yapabiliriz? 1 ve 3.5 altını kullanabiliriz. Onun da oranı 2.30 sevgili dostlar. Ben idealden 2.5 altını değerlendireceğim. Sistem kuponuma da 1 ve 3.5 altını koyacağım bu maçın. Aynı fikirdeysek, siz de fikirler olarak, düşünce olarak aynı taraftaysak değerlendirebilirsiniz bu müsabakayı. 20.45 seansıyla devam ediyoruz. Leverkusen Ferencvaros mücadelesi güzel bir müsabaka olmasını bekliyorum. Ev sahibi Leverkusen son lig maçında güzel oyunuyla Hertha Berlin'i 4-1 yenmeyi başarmıştı. Son 3 maçında kaybetmeyen ev sahibi özellikle hücum anlamında çok etkili oynuyor. Şu son dönemde bunu belirteyim. Fakat savunmasında çok fazla pozisyon veriyorlar. Çok fazla hatalar yapıyorlar. Zaten baktığımızda Leverkusen'in son 6 maçında arkadaşlar hem attığı hem yediği 20 gol var. Yani gerçekten 3.20 falan maç başına attığı ve yediği gol ortalaması. Hem atıyor hem yiyor. Ferencvaros ise Macaristan'ın etkili takımlarından bir tanesi. Son 4 maçında sadece bir galibiyet alabildiklerini hatırlatalım. Baktığımızda son maçlarda biraz düşüş yaşıyor ve gol yollarındaki etkinliğinin azalmış olduğunu görüyoruz. İki takım arasındaki kalite farkı gerçekten tartışılmayacak derecede. Öyle ki son dönemde çok formlu bir Leverkusen izliyoruz. Yine maçı hızlı başlayacaklarını düşünüyorum ben. İlk yarıdan atacağı gol veya gollerle maçı 2.5 üstüne taşıyacağını düşünüyorum. Tek başına Leverkusen bile 2.5 üstü yapabilir arkadaşlar. Ama ben burada Ferencvaros'tan da bir gol bekliyorum açıkçası. İdeal tercihim 2.5 üstü 1.48 oranıyla. Yine burada ilk yarı ev sahibinin golü değerlendirilebilir arkadaşlar. Oranını bilmiyorum. Şu an aklıma geldi söylüyorum.
Ya da canlıdan takip edilebilir. Mesela 15-20. dakikaya kadar gol olmazsa Leverkusen'in bir golüne girilebilir ilk yarı. 3-1 gibi bir skor geçiyor kafamda. Buna göre 2.5 üstünü değerlendiriyorum 1.48 oranıyla. Üçüncü maçımıza geçiyorum. Yine 20.45 Sporting Lisbon Arsenal bana göre gecenin en keyifli mücadelesi olacak. Sporting Lisbon ligde şampiyonluğu kaybetmiş durumda arkadaşlar. Lider Benfica ile tam 15 puan fark var. Bu puan farkının kapanması çok mümkün değil artık. Fakat yine de son 4 haftada çok formda olduklarını belirteyim. Özellikle iç sahada çok etkili oynuyorlar. Rakibi boğuyorlar. Çok fazla pozisyona giriyorlar. Hücum anlamında çok tehlikeliler. Şampiyonluk şansı kalmayan Lisbon bu maça, bu lige asılmak durumunda arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Arsenal ise hafta sonu 2-0 geriye düştüğü karşılaşmada biraz şansa da olsa 3-2 kazanmayı başardı. O yüzden Portekiz'e moralli bir şekilde gidecek. Premier Lig'de lider durumdalar. Gerçekten hem içeride hem dışarıda etkili oyun oynuyorlar. 3 maçlık bir kayıp serisi yaşamışlardı hatırlayacaksınız. 8 tane maç fark vardı City'de, o eridi. Sonra 4'te 4 yaparak yine kısmi bir puan farkı açmış oldu Manchester City'ye karşı. Şimdi burada önemli bir soru var arkadaşlar. Şimdi Arsenal bu kupayı acaba ne kadar önemseyecek? Yani Premier Lig'de şampiyonluğa gidiyor. Arkasında Manchester City kovalıyor. Yani buradaki ne kadar önemseyeceğine bağlı. Bu büyük bir etken olacak bu karşılaşma için. Tabii ki Arsenal burada favori. 2 golü bekleniyor arkadaşlar piyasa gereği. Ama baktığımızda Arsenal tarafında savunmada sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Şimdi genç ve hücumda etkili bir Lisbon var arkadaşlar. Arsenal karşısında çok tehlikeli pozisyonlara gireceklerdir. Ve kabiliyetli ayakları olmasına rağmen ben bir gol bekliyorum. Arsenal'dan zaten en az 2 gol bekleniyor. Piyasa gereği bu. Ben de bekliyorum Arsenal'dan. Kafamdan şöyle 1-1 bir skor geçiyor arkadaşlar. Ya da en baba 2-1 olurmuş gibi geliyor bir taraftan bir tarafa. O yüzden ben burada ideal tercih olarak çok da güzel oranıyla karşılıklı gol varı önereceğim. 1.58 oranı var. Gerçekten 1-1 2-1 bandında bir maç bekliyorum. Ama önceliğim 1-1, onu söyleyeyim. Karşılıklı gol var. Net tercihim. Sistemde de maç sonu 0 arkadaşlar. Öneriyorum. Ana tercihim 1.58'den KG var. Sisteme de maç sonu 0, 3 orandan atarım sevgili dostlar ben. Dördüncü maçımız 23 seansına geçiyoruz. Manchester United Real Betis mücadelesi. Manchester United için aslında çok fazla konuşacak şey var. Fakat çok fazla vaktinizi çalmayayım. Geçen hafta sonu Premier Lig'de Anfield'da oynadıkları maçı biliyorsunuz. Liverpool'a 7-0 yenilen Manchester United seyircisi önünde bir nevi telafi mücadelesine çıkacak. Bu tarihi yenilgiyle 11 maçlık yenilmezlik serisi de son bulmuş oldu arkadaşlar Manchester United'ın. Real Betis tarafına bakacak olursak bu sezon gerçekten başarılı bir şekilde ilerliyorlar. Son maçta Real Madrid karşısında göstermiş oldukları defansif oyun anlayışı çok etkiliydi ve başarılı olup maçı da 0-0 bitirmiş oldular. Aynı şekilde deplasmanlarda çok etkili bir Betis izliyoruz. 6 deplasman maçının 5'inde galibiyet çıkaran bir takımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Burada Manchester United'a tabii ki tehlikeye çıkarabilirler. Şimdi Manchester United'ın evinde oynadığı 20 maçta 18 galibiyet ve 2 beraberlik gibi etkili bir iç saha performansı olduğunu belirteyim öncelikle. Alınan bu tarihi hezimetten sonra taraftarın önünde biraz daha hırslı, biraz daha taraftarın hani tırnak içinde derler ya gazını almaya yönelik bir oyun oynayacaklarını düşünüyorum. Yani öyle 1-0 falan Manchester City kesmeyecektir arkadaşlar. Taraftarları kesmeyecektir. 2'yi atıyorsa 3'ü arayacaktır. 3'ü atıyorsa 4'ü arayacaktır. 4 olur mu bilmiyorum tabii, bu lafın gelişini söyledim. Daha hırslı oynamalarını bekliyorum kısaca. Şimdi Betis işi İspanya'ya götürmeye çalışacak burada. Manchester United galip gelecektir. Ben galip geleceğini düşünüyorum ama Betis'in oyunu kaynaklı az gol izleriz ben. Evet, Manchester United fazla gol atmaya çalışacak ama Betis iyi kapanan bir takım. Alan savunmasını iyi yapan, önünü iyi basan bir takım olduğu için maçı biraz kısırlaştırabilir diye düşünüyorum. 2-1 bir Manu'nun galibiyeti geçiyor arkadaşlar. Aklımdan bütün analizim bu yönde. 1 ve 4.5 altını değerlendiriyorum ben 1.56 oranıyla ideal seçimim bu yönde. Yine sistem kuponları için ne yapacağız? Handikap 0 arkadaşlar. Yani Manchester United'ın alacağı tek farklı galibiyet 1-0, 2-1, 3-2 gibi. Ama ben analizim gereği 2-1 olduğunu düşündüğümden dolayı zaten direkt 2-1 üstüne handikap 0'ı sistem kuponlarına öneriyorum burada. Bir diğer mücadelemiz 5. maçımıza geldik. Sevilla Fenerbahçe temsilcimizin oynayacağı müsabaka. Zor bir müsabaka gerçekten. Bildiğiniz gibi Sevilla UEFA Ligi'nin babası sevgili dostlar. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Bu kupayı en çok kazanan takım olduğunu biliyoruz. Ve ne olursa olsun performansı ne şekilde olursa olsun son maçlarda yensin yenilsin fark etmiyor. Bu kulvarda çok bambaşka bir oyun oynuyor. Bunu belirteyim öncelikle. Zaten ligde sıkıntılı günler geçiriyor Sevilla. Küme düşme mücadelesi veriyor. Ama dönüp baktığımız zaman evinde PSV gibi takıma 3 tane gol atabiliyor. Gidiyor orada, evet yenildi ama skoru korumasını bildi. El ediyor. Ligde zaten son olarak Atletico Madrid'de 6-1 gibi ezici bir skorla kaybettiler. Özellikle aksayan savunması dikkat çekiyor arkadaşlar Sevilla'nın. Yani son 2-3 maç için konuşuyorum. Gerçekten büyük savunma hataları oldu son 3 maçında. Şimdi temsilcimiz Fenerbahçe ise Avrupa'da yoluna gruplarda namağlup şekilde Çıktı ve bu şekilde devam ediyor. Buraya geldi. Baktığımız zaman Jesus'un hücum futbolu oynattığını hepimiz biliyoruz artık. Bir yersen iki atarım mantığında oynuyor. Tabi bu Süper Lig'de bir şekilde işliyor. Ama Sevilla karşısında problem yaratabilir bu Jesus'un fazla hücum, böyle 6-7 oyuncuyla hücum edeceği oyun anlayışı. Ben burada Fenerbahçe'nin daha durağan, kontrollü bir oyunla başlamasını bekliyorum. Etkili hücum gücü var. Özellikle Valencia çok formda. Batshuayi'nin oynayabileceği konuşuluyor. Etkili hücum gücüyle son haftalarda defansta sıkıntı yaşayan Sevilla'ya karşı Fenerbahçe'nin gol atabilme ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar ben burada. Sevilla golü zaten bekleniyor burada. Atmak durumunda. O yüzden karşılıklı gol varın ideal bir seçim olduğunu düşündüm analizim doğrultusunda. Karşılıklı gol var 1.63 oranıyla değerlendirdim. Burada ayrı bir sürprize gitmeyeceğim. Zaten bunun oranı çok güzel arkadaşlar. Karşılıklı gol var. 2.5 üstüne de gidebilir aslında müsabaka. İstiyorsanız oran yükseltmek için KG var ve 2.5 üstüne alabilirsiniz. Ama ben burada 1-1, 2-1 bir Sevilla galibiyeti bekliyorum. Fenerbahçe'de kayabilir müsabaka 2-1. Karşılıklı gol varı 1.63 oranla tek başına değerlendiriyorum. 6. maçımız Shakhtar Donetsk Feyenoord mücadelesi. Shakhtar playoff'larda Rennes'i elemeyi başarmıştı biliyorsunuz. Şimdi Feyenoord ile oynayacaklar evinde. Yani evinde derken Shakhtar'ın biliyorsunuz Polonya'da oynuyor arkadaşlar maçlarını. Bunu yine hatırlatmış olalım. Şimdi Shakhtar gerçekten iyi bir ivme yakaladı ve güzel de futbol oynuyorlar. Ligde arka arkaya aldıkları galibiyet ve bol gollü galibiyetler var. İyi gol atıyorlar. Bunu belirteyim kısaca. Şimdi eski Shakhtar'a baktığımızda daha böyle bir gol atan, iki gol atan Shakhtar değil arkadaşlar. Çok böyle ofansif oynayan bir Shakhtar var. Ofansif gücü, hücum gücü yüksek bir Shakhtar var ve bu da skora da yansıyor gerçekten. Fazla skor buluyorlar. Feyenoord'da son lig maçında <clears throat> Groningen'i 1-0'la geçti. Feyenoord o da tamamıyla bir hücum takımı. Gruplarda çok fazla gol atmışlardı hatırlayacaksınız. Şimdi böyle bir baktığımızda iki hücum gücü yüksek takımı karşılaşmasında güzel bir maç olacak düşüncesindeyim. Bol gollü bir müsabaka bekliyorum. Atan iki takım. Savunmada yine aynı şekilde problem yaşayan iki takım. Etkili hücum, sıkıntılı savunma. Yani buradan bize ne çıkarır arkadaşlar? Karşılıklı goller çıkar, 2.5 üste gider. Ben burada karşılıklı gol varı aldım. 1.50 oranıyla iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Hem de rahatlıkla atabileceğini düşünüyorum. Sistem kuponları içinde ilk yarıdan gelebilecek iki golü değerlendirdim. İlk yarı 1.5 üstü 1.40 oran arkadaşlar. Bunu da sistem kuponlarına ekleyebilirsiniz. Üçüncü sistem maçımız oldu bu. Böyle 2-3 yapabilirsiniz. Bir tane daha olur. 2-3-4 yapabilirsiniz. Burada tercih tamamen size kalmış. İdealimde 1.50 orandan karşılıklı gol var olacak burada. 7. maçımızda devam edelim hemen. Fiorentina Sivasspor yine bir temsilcimiz Sivasspor. Şimdi temsilcimiz Sivasspor İtalya Fiorentina karşısına çıkacak ama gerçekten Sivasspor için zor bir maç arkadaşlar. Yani Fiorentina'nın şu durumda, şu dönemde Sivasspor karşısına çıkması gerçekten zor. Çünkü son dönemde gerçekten müthiş bir performans sergileyen Fiorentina var. Milan karşısında da yine çok etkili oynayıp haklı bir galibiyet aldılar. Yine bir önceki turda Braga'yı hem içeride hem dışarıda rahat bir şekilde yenip tur atladılar. Özellikle hücum hattı çok formda. Bunu belirteyim. Sivasspor tarafına bakacak olursak grup aşamalarında beklenenden çok daha fazla bir performans gösterdi gerçekten. Yani büyük bir alkış hak etti. Grubu lider şekilde bitirdik. Süper Lig'de kümede kalma mücadelesi veriyoruz. Son lig maçında da 4-3 mağlup oldular biliyorsunuz arkadaşlar Karagümrük'e. Aslında 4-1 bitmesi bekleniyordu maçın ama son dakikalarda arka arkaya gelen gollerle maçı 4-2'ye taşımış, 4-3'e taşımış oldu. Şimdi bu deplasmanda üzülerek söylüyorum ki çok bir varlık gösterebileceklerini düşünmüyorum. Fiorentina'nın etkili hücum hattı Sivasspor defansını geçecektir. Hatta birçok kez geçecektir. Öyle düşünüyorum. En ideal tercihim ev sahibinin 1.5 üstü 1.35 oranı var. Bu oran düşer arkadaşlar. 1.25'lere kadar düşer. Oran bana yeterli diyen varsa bunu alabilir. Daha o yüksek oran lazım bana diyen varsa ben ilk yarıdan bir Fiorentina galibiyeti de bekliyorum işin açıkçası. İlk yarı 1, 1.62 oranıyla değerlendirilebilir. 3-0 gibi de net bir skor bekliyorum. Üzülerek söylüyorum. İnşallah Sivasspor 3-0 yener ama görünen köy bu yönde arkadaşlar. Geldik son maçımıza. Gent Başakşehir mücadelesi yine bir diğer temsilcimiz. Şimdi Belçika temsilcisi Gent gerçekten evinde çok etkili oynayan bir takım. Son lig maçında Anderlecht'i 1-0'la geçtiler. Yine bu arenada Karabağ elemişlerdi hatırlayacaksınız. O da bizim bir temsilcimiz. Şimdi Başakşehir için zor bir maç olacak. Evinde oynadığı son 13 karşılaşmada sadece bir kez kaybeden bir Gent olacak karşılarında. Başakşehir tarafına bakacak olursak son 2 hafta ligde istediği oyunu oynayamadı ve kötü sonuçlar aldı arkadaşlar. İki maçta da mağlup oldu. Gol dahi atamadı, bunu da belirteyim. Konferans Ligi'nde gruptan lider çıkmıştı Başakşehir, hatırlayacaksınız. Bir yükseliş arıyor arkadaşlar. Bir reaksiyon arıyor Başakşehir. Emre Belözoğlu takımını bu Avrupa maçına mental olarak hazırlayabileceğini düşünüyorum ben. Öncelikle hedefinin skoru korumak olduğunu ve avantajı elde etmek için sahada olacağını düşünüyorum Başakşehir tarafının ben. Başakşehir'in maç başlar başlamaz katı bir savunmayla başlamasını bekliyorum ve Gent karşısında İlk yarı dayanabileceklerini düşünüyorum. Kontralarla. Gent de zaten savunmayı iyi yapabilen bir takım. İlk yarısının Gent'in biraz yüklenip, çok fazla değil ama biraz yüklenip Başakşehir'in daha katı bir savunmayla ilk yarıyı sıfırda tutmak isteyeceğini düşünüyorum ben. Biraz riskli bir seçim ama ister tekli ister sistem kuponuna ekleyebilirsiniz. İlk yarı sıfır tercihini önereceğim ben burada. 1.84 oranıyla. Onun dışında ne önerebilirim arkadaşlar? İlk yarı sıfır biterse ikinci yarı daha fazla gol tercihi de burada değerlendirilebilir. Ama ben ilk yarı sıfır tercihini riskli bir tercih olarak 1.84 oranıyla değerlendiriyorum. Evet, 8 tane maçımızı değerlendirdik. Perşembe gününün Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçları. Umuyorum ki güzel sonuçlar çıkar arkadaşlar. Gerçekten ama bu özellikle Konferans Ligi çok tıraş kadan bir şey. Öyle söyleyeyim. Yani hiç gereksiz bir şey. İnanın oyun, yani bilmiyorum bütün maçları izliyor musunuz ama biz izlediğimiz için söylüyorum. Birçok oyuncu, birçok takım gerçekten çok önemsemiyor arkadaşlar bu ligleri. Özellikle Konferans Ligi'ni. Bunu da belirteyim. Videonun başında da söylemiştim. Ona göre bahislerinizi alın. Yani çok abartı, uçuk kaçık mislilere, meblağlara girmeyin diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Kapanışı yaparken beğenileri unutmayın. Tekrar hatırlatalım. Hafta sonu programımızda, videomuzda görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın, bol şanslar.